OKUL ÖNCESİ DÖNEM NEDİR? OKUL ÖNCESİ DÖNEM, çocukların doğumdan itibaren ilkokula başlamadan önceki yaş aralığını, 0 ila 6 yaş kapsayan bir eğitim sürecidir. Çocuklar, bu dönemde sosyal, duygusal, dil ve motor becerilerini geliştirirler. Aynı zamanda, temel eğitimsel kavramları da öğrenmeye başlarlar. Okul öncesi eğitim, oyun temelli öğrenme, yaratıcı etkinlikler, grup çalışmaları ve temel sosyal becerilerin geliştirilmesine dayalıdır. Bu dönem, çocukların hem bilişsel hem de duygusal gelişimleri açısından kritik bir öneme sahiptir. Okul öncesi eğitiminin önemi. Zihinsel ve dil gelişimi. Okul öncesi eğitim, çocukların dil becerilerini geliştirirken, erken yaşta kelime dağarcığının artması, okuma ve yazma becerilerinin temelini atar. Sosyal gelişim, çocuklar, okul öncesi dönemde, grup içinde etkileşimde bulunarak, sosyal becerilerini geliştirirler. Duygusal gelişim, empati, paylaşma, sıra bekleme ve problem çözme gibi beceriler kazanırlar. Bilişsel gelişim, erken yaşta eğitim, bilişsel gelişimi olumlu yönde etkiler. Beyin, okul öncesi dönemde hızlı bir şekilde geliştiği için eğitim çocukların beyin yapılarını daha da güçlendirir. Çocuklar 3 yaşına geldiklerinde yetişkin beyin boyutunun %80'ine, 5 yaşında %90'ına ulaşır. %10'u ise yetişkinlikte tamamlanır. İlkokula hazırlık, okul öncesi dönemde edinilen temel beceriler, öğrencilerin ilkokulda daha başarılı ve hazır olmalarını sağlar. Kişisel ve yaratıcı gelişim, çocuklar, okul öncesi eğitimle birlikte özgüven kazanır ve yaratıcı düşünme becerilerini geliştirirler. Fırsat eşitliği sağlama, okul öncesi eğitim, elverişsiz, çevreden ve ailelerden gelen çocuklar için eşit eğitim fırsatları sunma açısından önemlidir. Kısaca, okul öncesi eğitim, çocukların temel yaşam becerilerini öğrenmelerine ve potansiyellerini en üst düzeye çıkarmalarına yardımcı olur.